Sevgili arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar. Kısaca bir endeks yorumu yapmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz daha önce 9-12 Aralık'ta bu trendin kırıldığında yukarı doğru bir hareketin devam edebileceğini, kanal içerisinde, yani bu yükselen kanal içerisinde mavi bant içerisinde devam edebileceğini söylemiştik. Aynen dediğimiz gibi de oldu. Aynı şekilde endeks bu kanal içerisinde hareket etti. Sonra ayın 27'sinde şurada bir kırılma oldu. Burada bir satış geldi doğal olarak. Ama bu satış da şurada mavi desteğimize geldiğimizde, yani 5250'lere geldiğinde bu satış karşılandı. Ve sonrasında tekrar yine yukarıya doğru bir ivme kazandı endeks. Arkadaşlar bu ivmenin yukarıya doğru ivmenin de yaklaşık 5700-5800 lira kadar devam edebileceğini düşünüyorum. Şu andaki teknik veriler de zaten onu gösteriyor. Endekste temel olarak baktığımızda artık destek noktamız, yani kritik destek noktamız 5250 arkadaşlar. Yani 5250'nin altına gelmediğimiz sürece artık endekste bir bozulma var diyemeyiz. Ancak şuradaki 5250 dediğimiz, yani bu destek noktasının aşağı kırıldığı zaman ancak endekste bozuldu, endeks bozuldu diyebiliriz. Onun haricinde endeks bozuldu diyemeyiz. Ta ki şu 5800 noktasına kadar arkadaşlar hareket edebilir. Evet, onun haricinde endekste arkadaşlar kağıt seçimlerine çok dikkat edin. Özellikle son 2 yılda, son 1 yılda daha doğrusu son 1-1,5 yılda dolar bazında %500, %600 prim yapmış olan kağıtlardan uzak durun arkadaşlar. Bunları siz biliyorsunuz. Bizim söylememize gerek yok. Ama %100, %200 prim yapmış olan kağıtları, özellikle holdinglerde fazla primler yok sanırım. Onlar da belirli düşük kalmış sağlam hisselerde, endeks 30 hisselerinde bunlar da yatırım yapılabilir. Algoritmalarımız ile biz ilerliyoruz. Bizim algoritmalarımızda endekste gayet güzel toplu alım satımlarda ve bireysel alım satımlarda gayet güzel devam ediyoruz. Benim sizlere önerim sakin olmakta fayda var. 5250'nin altına gelmesi sürece endekste bir bozulma olmayacaktır. 5800'e kadar da yolu açık gözükmektedir. Ama ileriki zamanlarda ne olur ne gider tabii ki bilemeyiz. Şu andaki görünen pozisyonlar bunlar arkadaşlar. Riskli hisselerden Özellikle riskli hisselerden, yani çok primlenmiş hisselerden kesinlikle uzak durmanızı tavsiye ederim. Bu tür hisselere çok yanaşmayın. Dediğim gibi dolar bazında %400, %500, %600 prim yapmış olan hisselerden uzak durun. Ama TL bazında %100, %200 prim yapmış olan hisseler zaten enflasyon ortamında normal kabul edilmelidir. Hepinize saygılar, sevgiler, mutlu yıllar diliyorum arkadaşlar. Mutlu günler diliyorum. Görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler.